Saçlarımızı düzleştiriciyle kıvırıyoruz. Hiç maşa kullanmıyorum. Öyle daha doğal oluyor. Güzel oluyor. Casper. Çekil. Kudurdu yine sabah sabah. Şöyle döndürdükten sonra şöyle tırıyı veriyorum. Bak vallahi yanacaksın ha. Saçımız bittikten sonra kahvaltımızı yapalım. Saat şu an altı. Saat beş, ay şey, yedi beş gece şey gelecek servis. Şu durakta. Tabii ben evden birazcık erken çıkacağım. Çünkü bugün ilk gün. Bilirsiniz ki işe her zaman ilk gün erken gidilir. Gerekirse bir saat servis beklenir. Hadi bir saat beklemem ben de. Böyle dağınık bir şekilde yaptığım zaman daha güzel oluyor. Daha doğal oluyor. Saç. Böyle şey gibi hani özenmemişsin ama güzel olmuş. Hoş yani. Şu banyodan sonra şu önündeki kahküller on numara oluyor valla. Hiç dokunmayacağım o yüzden. Bu arada Müge abla açık telefonda, televizyonda her zamanki gibi. Öyle. Hmm, burası bitti. Bakın böyle gözüküyor. Böyle.
Şu kulağımızın arkasına atıverelim. Ne yapsam bu vlogu bir iki günlük mü yapsam, tek günlük mü yapsam? Sabah suyunuzu hemen içiverin. Sirkemi de içeceğim birazdan. Limonlu maydanozlu. Saatimiz şu an altıya doğru geliyor. Hatta belki altıya on falan geçiyordur. Bir kahvaltımızı hazırlayalım, tostumuzu yapalım. Ondan sonra işe gideceğiz. Servisi beklemek için dışarıya çıkalım. Tost makinemizi koyalım. Yani hep bu tostu mu yapıyorsunuz diyeceksiniz. Evet, genelde hep bu tostu yapıyorum. Çünkü hem basit oluyor. Hem basit oluyor, hem doyurucu oluyor. Daha ne istersiniz ki? Hem de kolay. Tadı da güzel. üç kaşık yoğurt. Hayır, üç kaşık yulaf. bir kaşık yoğurt. Aa. Yumurta. Ellerimizi yıkıyoruz. Tost Açalım. Kaşar kesiyorum bir iki dilim. İçine koymak için. Hindi fümeden iki tane koyuyorum. İki tane hindi füme, bir tane ekmeğe işte. O yüzden tostumun yanında bir tane normal ekmek yemem gerekiyor ama ekmeği koymuyorum. Çay demlesek mi? Tostumuz hazırlanana kadar hemen hızlıca şunlarımızı sürelim. Bakalım iş tecrübemiz nasıl geçecek. Bugün gerçi birazcık eğitimlerle falan olacak gibi geliyor bana. Çünkü arkadaşım da orada çalışıyor. Bölümler farklı. Bu arada bir tane Boni diye çorap fabrikası var. Orada kalite kontrol olarak işe girdim. Yani böyle ofis elemanı falan değilim. <laughs> Diğer influencerlar, YouTuber'lar gibi. Fabrika işçisi. Aynen. Çıkan çorapları kontrol edeceğim falan. Öyle. Bakalım. Şu an işimin tanımını tam olarak ben de bilmiyorum. Kardeşim de çalışmıştı orada eskiden. Bir iki sene önce falan. Tamam, nemlendiricimiz. Okey, tamam. Dişlerimizi en son fırçalayacağız. Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor. Nerede nasıl yaşarım bir de bana sor. Evleri tipe bak. Sen de orada yat. Sen de burada yemek ye. Evlerin ışıkları bir bir yanarken. Şu tostumuzu şöyle yaptıktan sonra ay yapamıyorum. Çok çok güzel. Bir ters bir düz bir şekilde pişiriyoruz. Hazır olana kadar şöyle giyindim. Şöyle. <laughs> Etek gibi duruyor ama pantolon. <laughs> Şöyle siyah pantolon, siyah kazak. Şöyle dedim.
İşe gitsek de diyetimizi bırakmıyoruz. Yeni şeyler bizi yıldıramaz. Havanın karanlığı. Şu an sivrisinek öldürdüm. Ama olsun çünkü çok ısırıyordu. Son halimiz budur. Böyle giyindik. Kazağımızı şunu çekelim. Hava buz çünkü. İnşallah yağmur yağmıyordur. Bakalım ilk iş günümüz nasıl geçecek? Havanın karanlığı şaka mı? Şaka mı?